Arkadaşlar bir önceki videomda e, bu Astra J için vites e, altı led aydınlatması ile paspas aydınlatmasının nasıl e, bağlanacağını göstermiştim. Şimdi e, bağlantıyı ben bitirdim. E, birlikte sonuçlara bakalım arkadaşlar nasıl olmuş diye. Şu an kontak elimde. Kapılarımız kilitli arkadaşlar. Dışarıda olduğumuzu farz edelim. Geldik. Kapıları açtık arkadaşlar. Tavan lambalarımızla birlikte paspas aydınlatmalarımız yandı. Şu an ben daha paspasları koymadığım için görünmüyor. Biraz karışık ortalık. Evet, bu şekilde. Şimdi e, kapıları açıyoruz. Dışarıdan geldik. Kapıları açıyoruz. Kapıları açtık. Kapıları açmamızla birlikte arkadaşlar bu şey yandı. Vites altı led aydınlatması yandı. Hala farlarımız yanmıyor arkadaşlar, bakın. Görmüş olduğunuz gibi daha henüz farlarımız yanmıyor. Vites altı led aydınlatmamız bir süre yanıyor arkadaşlar. Bir süre sonra kendinden sönüyor zaten o. Şimdi ne yapıyoruz? Kontağı takıyoruz. Kontağı taktım, baktım, bu arada şey söndü. Ee, vites altı led aydınlatmamız söndü. Kontağı açtım arkadaşlar şu an. Farlarımı yakıyorum. Bakın farla birlikte parklaması birlikte şey yandı. Ee, vites altı led aydınlatmamız yandı. Yalnız şu anda e, aydınlık şey çok e, parlak görünüyor videoda da e, çok hoş bir görüntü var. Gerçek görüntüsü çok hoş. Şu şekilde göstereyim. Yani e, bu kadar parlak değil normalinde. Videoda çok parlak görünüyor şu an. Çok hoş oldu. E, ondan sonra e, bunun bir diğer özelliği arkadaşlar. E, şuradan e, ses açma kapama, pardon, e, aydınlatma açma kapama kısmı açma yerini e, oynattığımız zaman burası da açıp kapanıyor. Şöyle far yakalım. Tabii farla birlikte oluyor bu. Bakın şu an iç aydınlatmayı ben açıyorum. Şu an kısıyorum arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu da kısıldı. Yani çok hoş oldu arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Herkese tavsiye ederim. Ee, ayrı bir hava kattı arabaya. Şöyle gösterelim. Farlarımızı kapatalım. Farımız kapandı. Led aydınlatmamız söndü. Kapıları açtık. Kapattık. Kontağımızı çıkartalım şöyle. Bakın şu an e, kontağı çıkarttım. Tavan lambası yandı. Birlikte paspas aydınlatmalar da yandı. E, ondan sonra bir diğer arkadaşlar e, bu şeyin bir diğer özelliği de e, yolda hareket halinde olduğunuzu düşünün. E, şu an mesela şu an paspas aydınlatması birlikte tavan lambası söndü. E, ben buradan tavan lambasını yaktığım zaman e, hareket halinde olduğunu düşünün. Yaktığım zaman bakın şey de yanıyor. Paspaslar da yanıyor. Yani bunu tavandan kontrol edebiliyorsunuz.
Evet, özellikle bu gece uzun yolda bazen ayak kenarına bir şeyler koyuyoruz. Orada gerçekten güzel oluyor. Ya da bir şey düşüyor yere. Nereye düştü diye aramaktansa bakın bu şekilde e, araca inip, bine, inip binerken e, çok faydalı oluyor. oluyor. E, kapımızı tekrar açtık. Bir şey fark ettim arkadaşlar. Kontağı çekelim şöyle. Kapıyı açalım. Evet, bu vites aydınlatması L E D arkadaşlar. Şöyle kilitleyelim kapıları. Kilitlendi. Kapıları şimdi açtım. Paspas aydınlatmalarımız çalıştı. Kapıyı açınca bu vites altı L E D aydınlatması devreye giriyor arkadaşlar. Şurası birlikte paralel yanıyor. Bu gösterge kısmı ile birlikte paralel yanıyor arkadaşlar. Aynen. Bir müddet sonra sönüyor kendisi. Gayet hoş oldu arkadaşlar. Yani ben herkese tavsiye ederim bunu. Gayet güzel oldu. Ee, çok montajı biraz ben orijinal olsun diye biraz fazla özendim. Ee, ses yapmasın kabloları diye. Ee, size tavsiye ederim yani gerçekten elinde eli kablottan, yani eli elektrikle ilgili bir şeyler anlayan herkes yapabilir arkadaşlar bunu. Herkese kolay gelsin.